Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda, global çapta 115'ten fazla para birimi ile ödeme hizmetleri sağlayan, Avrupa Birliği lisansına sahip önemli bir finans kuruluşu olan Simplex şirketinin, işbirliği için seçtiği altcoin'i sizlere aktaracağım. Ayrıca ilgili altcoin ait fiyat hareketlerini inceleyerek, kritik seviyeleri sizlerle paylaşacağım. Simplex şirketi, müşterilerine kripto para hizmetleri sunmak ve kripto paralara daha kolay erişim sağlamak amacıyla Neo Coin'le işbirliğine başlayacaklarını açıkladı. Bu anlaşma ile birlikte, Simplex kullanıcıları, herhangi bir kripto para borsasına ihtiyaç duymadan Neo ve Gas coin'lerin alım satımını yapabilecekler. Simplex kullanıcıları ayrıca, Neo platformundaki kripto paraları Swift, Visa ve Mastercard kullanarak da doğrudan satın alma imkanına sahip olacaklar. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Neo direktörü, Neo ekosisteminin planlandığı gibi büyümeye devam ettiğini ve Simplex gibi önemli bir finans kuruluşuyla yapılan bu kritik anlaşma ile, Neo Coin'in global alanda kullanımının çok daha yaygın hale geleceğini ve bunun da Neo Coin geleceği için oldukça heyecan verici bir durum olduğunu aktardı. Yapılan bu anlaşmanın, Neo Coin'in global ölçekte kabul görmesi açısından oldukça faydalı bir işbirliği olduğunu düşünüyorum. Neo Coin fiyat hareketlerine baktığımızda, fiyatın son 4 günde 8 dolar 35 sent seviyesinden, 10 dolara kadar yükseldiği görülüyor. 10 dolar 25 sent seviyesinin kritik bir direnç olması, bu seviye aşıldığı takdirde ilk etapta 17 dolara kadar olacak bir yükselişe fırsat verebilir. Fiyatın 10 dolar 25 sent direncinden ret yemesi sonucu ise, 9 dolar 35 sent ve ardından 8 dolar 50 sent seviyelerine doğru geri çekilmeler görmemiz mümkün olabilir. Paylaşımlarım yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.